Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizinle birlikte e, Survivor bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Daha ikinci bölümü çektik arkadaşlar. Üçüncü bölümü sizi uğraştırmayalım diye hemen böyle masa yerlerini koyduk hemen ufaktan. Bir ufaktan yer yaptık arkadaşlar. Bir de bakın şöyle şunları koyalım sizle. Evet arkadaşlar, yemek masamız oluşmuştur. Tamam. Artık buranın işi bitti. E arkadaşlar sonra e, hemen arkadaşlar sandım. Ne yapalım? Ne yapalım? Bir tane fırın olacak. Evet arkadaşlar, güzel. Arkadaşlar ev, ev eşyalarımızı da küçükten yaptık zaten. Birazdan biz bu videoyu burada keseriz. Evet arkadaşlar, crafting table'ı da getirelim. Evet arkadaşlar, crafting table'ı hemen aldık. Arkadaşlar, crafting table'ı da şuraya koyduk. Evet arkadaşlar, artık evimizi yaptık. Evimiz böyle bir şey oldu. Arkadaşlar üçüncü bölümü burada kesiyoruz. üçüncü bölüm bayağı bir kısa oldu arkadaşlar. Bunun için sizden özür dileriz. Ama yine de yaptık. Arkadaşlar üçüncü bölüm hemen kesmeden. Arkadaşlar şimdi bunları yapalım. Arkadaşlar şunları da giyelim. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Şimdi daha iyi olduk. Arkadaşlar ben videoyu burada kesiyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. İyi zaman geçirdiniz bizimle. Kendinize iyi bakın. Şimdi arkadaşlar hepsini çekip hemen atacağız kanalımıza. Görüşürüz.